Ani bir tatbikat oldu bizim için. Sizin de hazırlığınız epey sağlammış müdürüm. Tabii ki bizimki de bahane değil, yani malumunuz başarısız olduk. Gayet aşikar değil mi?
Suçlar da suçlular gibi eskisi gibi değil.
Ya,
Bizim de hep yeni kalmamız lazım.
yani eskidiniz artık diyorsunuz bize ha?
Estağfurullah müdürüm. Ama her şey değişiyor. Kafaların da değişmesi lazım. Ufuk bu ne?
Nasıl müdürüm?
İmitasyon pırlantalar nerede?
Kesedeydi müdürüm. Bilye değil pırlanta vardı orada.
Çok bekletmedik değil mi baba?
Tam zamanında evlat.
Bunu mu arıyordunuz müdürüm? Buyurun.
Arka Sokaklar yeni sezonuyla on iki Eylül Cuma akşamı Kanal D'de.